Tamam, haydi, haydi, haydi. Haydi, haydi.
Az kaldı, hadi.
Tamam, tamam. Emrah tamam. Tamam. Tamam.
Çarşıda aylık çekmek için Fatsa'ya indim. Havalar gayet Fatsa'da güzeldi. Muhtarımız aslında atmış ama ben görmedim. Telefon köyümüzde çekmediği için. E, şu saatlerde çıkmayın diye uyardım muhtarım. Fatsa'ya inince gördüm. İşimi ne kadar çabuk yapsam da Uzundere diyoruz, köyümüz var. Oraya doğru gelince şiddetli yağmur bizi aldı. Bir ara kaldık. Silecekler çok hızlı çalışıyordu ama yetişemiyordu. Sonra geldik yukarı, diğer bir mahallemize girdiğimizde imkanı yok. Her şey berbat. Yol, iz, uçmuş.
Kardeşimi köye bırakmaya geçmiştik. Yukarıda sel olduğundan haberimiz yoktu. Yukarı çıkamadık, açmaya, aşağı kaçmaya denedik. Aşağıda da sel vardı. Geri kaçmak üzere geriye döndüğümüzde bir anda yukarıdan taş koptu ve arabaya vurdu, durduk. Sonra muhtarımızı aradık. Allah razı olsun muhtarımızdan. Belediye başkanımız aramış. Belediye başkanımız en kısa sürede, en hızlı bir şekilde ekibiyle beraber bizi kurtarmaya geldi.